Merhaba.
Merhaba.
Bu bölümde erişkinlere temel yaşam desteğini nasıl uygulayacağımızı göreceğiz. Yaşamı kurtarmak amacıyla solunumu veya kalbi durmuş olan bir kişiye yapay solunum ile akciğerlere oksijen gitmesine, dış kalp masajı ile de kalpteki bu kanın vücuda pompalanmasını sağlamak amacıyla yaptığımız tüm müdahalelere temel yaşam desteği diyoruz. Bu müdahaleler esnasında da kesinlikle ilaç kullanmıyoruz. Yani kişi soluk alamıyorsa o kişinin yerine, akciğerlerinin yerine soluk alıyoruz, oksijen alıyoruz. Dış kalp masajı ile de kalpteki bu kanın vücuda pompalanmasını sağlıyoruz. Şimdi temel yaşam desteği uygulamak için ben hastayla seni baş başa bırakayım Ali.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Mersi.
Önce kendinizin ve yaralının güvenliğinden emin olmanız gerekir. Arkasından yaralının ya da hastanın omuzuna dokunup iyi misiniz diye bilinci kontrol edilir.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Eğer bilinci yoksa çevreden yüksek sesle yardım çağrılır ve yüz on ikiye haber verilmesi istenir.
Yardımcı olur musunuz?
Arkasından hastanın boynunu ve göğsünü saran giysiler açılır. Baş hiç hareket ettirilmeden ağız içi kontrol edilir. Herhangi bir cisim olup olmadığı kontrol edilir. Eğer cisim varsa elimizi bir bez yardımıyla koruyarak yanaktan yanağa süpürme hareketi yaparak ağızda bulunan cisim çıkarılır. Hava yolunu açmak için bir el hastanın alnına, diğer elin iki parmağı da çene kemiğinin üzerine yerleştiririz. Çene kemiğinin uzun kenarı yere dik gelecek şekilde alından bastırılıp çeneden kaldırılarak baş geriye itilir. Yani hastaya baş geri, çene yukarı pozisyonu verilir.
Yaralının solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniye süreyle kontrol edilir. Bu esnada göğüs kafesinin solunum hareketlerine bakılır. Eğilip kulak hastanın ağzına yaklaştırılarak solunum dinlenirken diğer el göğüs üzerine hafifçe yerleştirilerek solunum hissedilmeye çalışılır. Eğer solunum yoksa ve çevrede başka kimse yoksa, ilk yardımcı yalnızsa o zaman yardım çağırır, yüz on ikiyi arar. Yardım çağırdıktan sonra kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin alt ve üst ucu tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir. Diğer el bu elin üzerine yerleştirilir ve her iki elin parmakları birbirine kenetlenir. Ellerin parmakları göğüs kafesine hiç temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulur. Göğüs kemiği beş santimetre aşağıya inecek şekilde, yani yandan bakıldığında göğüs, göğüs bir bölü üç oranında çökecek kadar otuz kalp basısı uygulanır. Bu işlemin hızı dakikada yüz bası olacak şekilde ayarlanmalıdır. Kalp masajını uyguladıktan sonra baş geri, çene yukarı pozisyonu tekrar verilerek hava yolu açıklığı tekrar sağlanır. Alnın üzerine konulan elin baş ve işaret parmağı kullanılarak hastanın burnu kapatılır. Herhangi bir bez yardımıyla ağız kapatılarak normal bir soluk alınır. Baş geri, çene yukarı pozisyonundayken hastanın ağzını da içine alacak şekilde ağız yerleştirilir. Bu bezden yeterince hava geçecektir. O yüzden endişe etmeyin. Hastanın göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar her biri bir saniye süren iki kurtarıcı nefes verilir. Havanın geriye çıkması için iki nefes arasında ağızdan uzaklaşılır.
Hastaya otuz kalp masajından sonra iki solunum yaptırdık. Temel yaşam desteğine hastanın yaşamsal refleksleri veya tıbbi yardım gelene kadar kesintisiz bir şekilde devam edilir.